En büyük o mu?
Mehmet Karahanlı. En büyük o mu bilmiyorum ama çok büyük.
Karahanlı çok büyük adam Polat.
Savaşları ben başlatırım, ben bitiririm. Sadece kumarı oynatan kazanır Kılıç. Sadece kumarı oynatan. Kim yapmış operasyonu?
Bilgi alamadım. Bildiğimiz bir yer değil.
Bildiğim bir yer değil.
Yapmamı istediğiniz bir şey var mı?
Bil.
Of Karahanlı. 30 yıldır kaçtığın her şey bugün evinin içinde.
30 yıl önce bir kez daha oflamıştım. Yüzümden kan akıyordu.
Bir harbin içindeyiz. Bak, savaşın içinde kurşun da değecek, çamur da sıçrayacak, kan da bulaşacak. Bunu engellemenin bir yolu yok.
Harpleri ben başlatırım Kılıç. Kurşunun yönünü ben söyletirim. Çamuru ben hazırlarım. Üstüme kan bulaşacaksa kan gölü yaratırım, onun içinde yıkanırım. Terazinin iki tarafında neyin durduğunun önemi yok. İki kefeyi tutan demir önemli. O demir de benim. Bilmiyorum. Ve bilmediğim şeylerin sayısı çoğaldıkça da ben sinirleniyorum. Ve ben bilmediğim şeylerle uğraşmak istemiyorum.
Nereden bulacaksınız oğlunuzu?
Bulacağım. Polat. Benim oğlum.